Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte e, şeye baş e, dev, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gün ikinci videosu. Dün video atamamıştım. Bugün atacağım. Büyük ihtimal neyse, aa bulmuş tamam. E, neyse videoya hoş geldiniz. Umarım seyir zevkiniz iyidir. Çünkü bugün ne yapmayı düşünüyorum? Aslında pek bir şey düşünmüyorum. Ee, aslında yarın ne olacağına bakıp ona göre ee, bir tane eşyamı şeye ver, e, seviyesini yükseltmeyi düşünüyorum. Hemen e, şu televizyona gidip yarın hangi e, hava durumu olduğuna bakmak istiyorum. Yarın güzel bir güneşli bir gün olacak. E, o zaman şeyimi güçlendiremeyeceğim demek bu e, su kabını. O zaman ben de şey e, kazma, evet ka- kazma veya baltayı güçlendireceğim. E, bu sayede taşları veya odunları daha hızlı kıracağım. Hatta bugün e, ilk olarak çiftçi ol şey e, evet hatta bugün e, ilk hayvancılık işimize de girek çünkü e, uzun zamandır oynuyoruz ve hala bir kümesimiz yok. Ayıp be. Mavi seni seveceğim ama biraz sonra, çünkü şu anda şey suluyorum. Bitki. Aa dur. Bu kadar az mıydı? Neyse. <coughs> Aslında şey e, e, Robin'e gitmişken daha fazla şey yapabiliriz. Bir tane telefon falan alabiliriz. Takvim alabiliriz. Hatta şey yer döşemesi de alabiliriz. Ama hepsinden sadece iki tanesi falan alabiliriz. Ya da sadece yer döşemesini alın. Diğerlerini daha sonra alırız. Çünkü param yok. Şunu at. Aa dur. Şey tohumumuz varmış. Rastgele tohum. Karışık tohum. Hem, çileği bir sonraki yıl kullanacağım. Tamam şimdi bunları ekelim hızlıca. Tak. Tamam. Ne güzel. Paramız yok ama en azından e, biraz sonra olacak. Aa dur, hala varmış. Mükemmel bir şey. Şuraya ekseydim daha iyi olabilirdi. Orasını sulamışım daha önceden. Tamam, anlık sandığı niye açmıyor diye düşünüyorum. Evet, bu sandıkta olması lazım her şeyimizin. Evet, taş. Hatta bakır da alın. Belki bakır ise ortada kalmayak. Tamam. Bugün e, şey yapmaya gidiyoruz. Şu, e, şuraya, aa, şuraya yaptırırız ya. E, anladınız ya. Kümese. Kümes. Şimdi umarım bu kadar yeterli olur. Yani biliyorsunuz kaç gündür bunları toplamaya çalışıyorum yani. Türkçe tabiriyle anam-, anamız ağladı. Küfür değil bu burada. Ha, deyim hatta. Yanlış anlaşılmasın.
Şimdi Linus yok ama şurada şey var. Ee, ahududu. Kaç bölümdür topluyorum ama adını unutuyorum. Boş ver. Hatta Linux'a bir hediye versek mi? Al sana ahududu. Hediye mükemmel. Teşekkürler ederim. Teşekkürler. Ben Linux'u nedense seviyorum ya. Ne bileyim. Kendi haline takılıyor. Ama sürekli dışlanıyor. O başka bir konu. Ç- çiftlik yapısı inşaat. Ha tamam, anlık korktum kırk bin istiyor diye. İnşa et. Ee, aa, hayır. Ee, o zaman ben şey yapayım. Alışveriş yapayım. Aa, eyvah. Ben hiçbir şey almayayım çünkü bir de tavuk şey yani ee, şey alacağız. Ama büyük ihtimal bir sonraki bölüm falan alırız. Çünkü hmm, çünkü neden olmasın? <laughs> Ya da şimdi alırız ya. Yani iki tane falan alırız. E, bilmiyorum ya. Cidden de bilmiyorum yani. E, mantıklı mı mantıksız mı, hangisi daha doğru olur bilmiyorum yani. Şimdi aha e, birazcık ahududu al, toplayak. Tak ve sekiz ahududu. Bir yere gidersek şey olur, iyi olur. Şimdi tak kara hindiba. Aha, yol çizgileri. Ee, yok buraya girmek. E, birkaç gün önce burada şey vardı ya. Ee, turbo, bayır turbo. Ha tamam. Bayır turbo vardı. Neyse. Kaybolmuş. Ne, neyse aklıma <laughs> çıkıyor komik bir şey geldi de. Tamam. Ee, şimdi üç tane havuç çektik ama evet şey yok. Nerede? Ha tamam. Şimdi bizim buraya gelme amacımız ne? Ee, şunu fırlat. Şu e, işe yaramaz. Bütün her şeyimi bozdu. Lif. Yani ne güzel yapacaktık. Bu lif yüzünden buraya gelip tekrar gitmemiz gerekti de artı mavişi sevmeyi unutmuşuz.
Miau. Şimdi şimdi Robin Oduncu eşi, e, bilim adamı, kızı da bilim adamı. Sebastian Ro-, e, asosyal. Asosyal olması kötü bir şey değil, bir tık fazla asosyal. Yani adam Bodrum'da kalıyor. Evet. Çiftlik inşa et. Ee, inşa et. Şimdi bunu şuraya inşa etmeyi düşünüyorum. Çünkü bence en iyi yer burası. Hatta şöyle yapalım. Evet. Sonunda. Tamamdır. Yarın sabah ilk işim kümesi şey yapacağım. Aslında bir tane tavuk alsak yeter. Fazlası zarar. Fazlası zarar değil. Ben, ben üşeniyorum. Var mı başkasının diyeceği bir şey? Yani ee, aa tavuk daha alamıyoruz. Hmm. Sıkıntı. Aa bugün şey görev var. İn, lütfen daha so ne? İn, incelemek üzere karnabahar arıyorum. Hmm. Demetrius şeydi tam. Robin'in eşi. Şu bilim adamı daha demin bahsettim. Abi benim bir tane yan görevim vardı. Teslim. Evelyn bugün son gün. Evelyn dur. Kuvars istiyordu. Bir taşla iki kuş vuracağız. Lütfen zaman geçme. Yani zaman dursun yani. Yok. Bir tane al. Bir tane de. Bak karnabaharı sakladığım iyi olmuş. Ben kendimi tanıyorum çünkü yani. İlla ki bir yerde görev olarak isteyecek. Ee, burası değil. Şurası. Tamam. Ee, aslında buraları da temizlesek iyi olur. Çünkü bayağı bir yolu kısıtlamışlar. Ha burada da ahududu var. Şurada da var. Aslında bunları dönerken alsak iyi olabilir. Çünkü eğer yetiştiremezsek sıkıntı çıkar. Sıkıntı çıkartırım. Evet. Kuvars, Evely. Evelyn'in evi hangisiydi ama? Bu mu bu mu? Her seferinde karıştırıyorum. Portakalı soydum. Bence bu. Evet, doğru yere geldim. Eh, Evely. Çok teşekkür ederim. Hediye bana pozitif. Dur. Hayır. Yanlış kişiye verdik. O Emily'ydi. Bizimki Emily. <laughs> Ha, kafayı yiyeceğim. Biz nineye verecektik.
Ya. Yani isimleri niye birbirlerine benziyor? Aslında benim de bir tık hatam var. Niye isim şey yani? Şu köy listesine bakmadım ki. Tamam. Hızlıca koş. Vay. Bugün iki video çektim de hiç enerjimden kaybetmedim. Evely. Dur. E, hala görev bitmedi değil mi? Evet. Evely çünkü. Ah. Eh, Evely, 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 Evely. Dur, lütfen dur. <laughs> Tamam, eve girebiliyoruz hala. Selam. Aa, iyi demek bugün. Tamam. Teşekkür etti. Biz de parası. Biz de para. Ben. Ah, kafayı yiyeceğim. Yani şu anda video izleyenler kafayı yedi, ben de yiyeceğim yani. Nine şey istiyordu amatist, ben kuvars götürdüm. Yani üç tane şeyimiz boşa gitti. Ama işin iyi tarafına bakmaya çalışalım. Ama iyi tarafı yok. Lütfen karakter bir tık hızlı koş. Altıda her taraf kapanıyor. Her yer kapanıyor. Ya lütfen kapanmasın ya. Lütfen. Ha tamam. Neredesin? Aa, istediğim şeyi getirmişsin. Mükemmel görünüyor. Bir bakalım bu... He, tamam. üç yüz. Zaten yaptığımız hatalardan üç yüz şeyi kaybettik. Yani daha ne diyeyim ben? Robin'e gidelim. Şu Demetrius'un şeyini vererek. Karnabaharını. Artık bir görev verirken büyük ihtimal sekiz kez falan kontrol ederim. Ben kafayı yiyeceğim. O görevi almadım ben. Hazır dışarıda sıkıntı yok aslında. Buradan inmek. Şurada inelim. Çok daha hızlı olur. Niye karakteri hızlandırma yok ki ya?
Kabul et. Bugün birisinin doğum günü var. Evet, Pam, Pam'in doğum günü. Yani ben hani her türlü aksilik başıma geliyor zaten. Yani çok büyük şey yani bu başlığa da koysam çok büyük hata mı yaptım, çift e, şey kümesimizi yaptırıyorum mu? Demetrius nerede? Söyle çabuk, Demetrius nerede? Demetrius. Ha, istediğimi getirmişim, mükemmel sıkıntı çözmek için küçük bir şey getirdim. Tamam, para. Aslında bir şey alamıyoruz çünkü sen şeyden ayrıldın. Evet. Daha kötü ne olabilirdi? Ee, şimdi Şimdi e, bir Pam'e gidip bir tane bira ısmarlayacağız. <laughs> Şey yani hediye olarak bira alacağız. Gerçek hayatta içmeyin. Ama şu anda Pe-, e, Penny'nin ala-, en sevdiği şey ve en alabileceğimiz en ucuz şey o. Ucuz değil de yani alabileceğimiz tek şey o değil. Pam, heh, sonunda. Bira. Selam Penny. Aa, doğum gününü unutmadın. Etkilendim doğrusu, teşekkürler. Şimdi Penny'e hem en sevdiği şeyi verdim hem de doğum gününde üç kalp arttı. Bak gördüğünüz gibi anında üç kalp. Ve herkes çok kişiyle iyi gidiyoruz. Şimdi başka bir şey yapacak mıydım ben? Aa, aşağıdan gideyim çünkü orada bolca ahududu vardı. Oh, acaba ne zamana hazır olur şey? Anladınız siz ya. E, kümes. Birkaç gün sürüyordu. Ama yani ben hızlıca yapılsın istiyorum çünkü ne bileyim on sekizinci gündeyiz. Ama neyse. Sıkıntı yok. Yeni oyun serisine başlasak mı acaba? Hmm. Yok ya. Daha şey yani. Ee, şu oyunlardan birini bitirsek yeterli. Cuphead'i zaten kolay şekilde bitirebiliriz. Hatta Cuphead, daha fazla Cuphead videosu izler, isterseniz atabilirim. Çünkü işime gelir bir tık. Eski serilerden bir tanesini bitirip şey yaparız. Ama şöyle bir şey de yapabiliriz isterseniz. Cuphead'i bitiririm. At, onunla alakalı challenge falan yaparım. Ne bileyim. Oyunun en kısa menzilli silahıyla oyunu bitirmek. Veya ne bileyim oyunun en kötü silahıyla oyunu bitirmek.
Uçak bu e, ve yani aklıma neler neler geliyor. Dash atmak yasak. Bu imkansıza yakın bir şey. Ama deneriz. Mesela yani daha bir sürü şey yapabiliriz. Ee, burada çok fazla şey topladık. Ahududu. Eve gitmeden önce şimdi yaz, yazın bakalım eve gidene kadar şey olur mu? sıfır sıfır geçer mi? on iki geçer mi? Geçmez bence. Doğru gidersem geçmez. Ama böyle sürekli takılırsam geçer. Tamam. yirmi üç. Ama şunları şöyle bırakalım. Zaten zamanı durdur, durduruyor oyun. Tamam. Bugünlük bu kadar olsun. Acaba dur, bir görev var mı? Ona göre bir şey yapacağım. Ee, bir izleyelim. Bugünkü bir şey var mı? İlerleme. Yok. Neyse, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.